Yol boyunca giderken yine bir çobana rastlamışlar ve ondan süt istemişlerdi. Adam,
Benim yanımda kışın başlangıcında hamile kalan şu oğlaktan başka sağılacak koyun yok. Onun da düşük yaptığı için sütü kesildi.
bunun üzerine Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz'e döndü ve
Bunun için dua eder misiniz ya Resulallah?
dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem can yoldaşının gönlünü kırmayacaktı ve dua etmeye başladı. Bu arada oğlak Hazreti Ebu Bekir'in delaletiyle yakalanmış ve Efendimizin önüne getirilmişti. Mübarek elleriyle memelerini sıvazlamaya başladı. Bir taraftan da dua ediyordu. Memeler daha oracıkta süt dolmaya başlayıvermişti. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh hemen gitmiş ve bir kap getirmiş, memelere yürüyen sütü sağmaya durmuştu bile. Oğlağı sağıp çıkan sütü içmeye başlayınca, o ana kadar olup bitenleri seyreden çobanın dili çözülecek ve
Allah'a yemin olsun, sen de kimsin? Vallahi de bugüne kadar senin gibisini hiç görmedim.
Efendiler efendisi adama yaklaştı ve "Kim olduğumu sana söylersem başkasına anlatmayacağına söz verir misin?" dedi. Adam
Evet.
diyordu. Ben Allah'ın Resulü Muhammed'im buyurdu. Bir anda adamın gözleri büyümüş, yerinden fırlayacak gibi olmuştu.
Yani sen Kureyş'in sahabi sandığı şu adam mısın?
Diyordu hayretle. Onlar öyle diyorlar, diye ilave etti Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bu onların yakıştırdıkları bir ifadeydi. Kısa süren bu diyaloğun meyvesi kendini orada göstermeye başlayıverdi.
Ben şehadet ederim ki sen nebisin. Yine şehadet ederim ki senin getirdiğin haktır. Çünkü şu senin yaptıklarını ancak bir nebi yapabilir. Ben de sana tabi oluyorum.
Adamın bu kadar kısa sürede imanla tanışması ve imanla tanışırken de böyle heyecanlanması Efendimizin dikkatini çekmiş ve ona nasihat etme lüzumunu hissetmişti. Çünkü bugün henüz bu heyecanı kaldıracak bir gün değildi. Onun için buyurdular ki, bugün sen buna güç yetiremezsin. En iyisi sen bizim işimizin ne zaman etrafta yayıldığını duyarsan o zaman bize gel.
Ümmü Mabet yaşlı ve iri yapılı bir kadındı. Huza oğulları yurdunda bulunan çadırının önünde oturur ve yoldan geçenlere yemek ikram ederdi. Efendiler efendisi ve yol arkadaşlarının yolu da buradan geçiyordu. Yaklaşık 130 kilometre mesafe aldıktan sonra onun çadırının bulunduğu yere gelmişlerdi ve Ümmü Mabet'ten satın almak için yiyecek bir şeyler istediler. Ancak olacak ya, o gün için kadının yanında satın alınabilecek bir şey yoktu. Zira uzun zamandır yağmur yağmamış ve bu sebeple de yeşillikler kuruyup yok olmuştu. Büyük bir kıtlık yaşıyorlardı. Bu arada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çadırın kenarında duran koyunu göstererek, "Ey Ümmü Mabet, şu koyunun hali ne? Burada niye duruyor?" diye sordu.
Açlıktan takati kalmadığı için sürüyle birlikte gidemedi zavallı.
Diyordu acıyarak. "Onun sütü var mıdır?" diye ikinci kez sordu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
O ayakta zor duruyor, sütü nasıl olsun?
Diye garipsiyordu kadın. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Onu sağmama izin verir misin?" dedi. İmkansızı istiyordu. Derisi sırtına yapışmış ve gününün çoğunu yatarak geçiren bir koyundan hiç süt çıkar mıydı? Onun için
Anam babam sana kurban olsun. Şayet onda bir damla süt bulabilirsen sağ tabii ki.
diyordu gülerek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem artık koyunun sahibinden de izin almış, yanına giderek dua etmeye başlamıştı. Allah'ın adını veriyor ve sütsüz memelere süt vermesi için Rabbine yalvarıyor, bunu yaparken bir taraftan da büzüşen memelerini sıvazlıyordu. Bu arada Ümmü Mabet, beyhude çaba olarak gördüğü bu hareketlere bir anlam verememesine rağmen olacakları uzaktan seyrediyordu. Birdenbire koyun canlanmaya başlamış ve ayağa kalkmıştı. O da ne? Memeler süt doluyordu. Bunu gören Efendimiz de hemen bir kap istemiş ve süt taşan memeleri mübarek elleriyle tutarak bu kaba sütü sağmaya başlamıştı.
Sanki az önceki o kuru memeler bitip tükenme bilmeyen bir süt pınarına bağlanmıştı ve onlardan bol süt geliyordu. Kovadaki sütten önce şaşkın bakışlarla meseleyi çözmeye çalışan Ümmü Mabed'e takdim etti Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Belki de gördüklerinin birer hayal değil, gerçeğin ta kendisi olduğunu göstermek istiyordu. Aldı ve kana kana içti Ümmü Mabed. Ardından aylardır karınları doymayan çoluk çocuğuna da verdi ve onlar da içtiler doyuncaya kadar. Evdeki en son kişi de içip süte doyunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sağma işine yeniden döndü ve kovayı dolduruncaya kadar da devam etti bu işleme. Artık herkes doymuş ve üstüne üstlük bir kova süt de artmıştı. Vakit ayrılık vaktiydi. Aslında onun gibi birisine başka bir şey anlatmaya gerek yoktu. Kısa bir davetin ardından Ümmü Mabed oracıkta Müslüman oluverdi. Akşam olup da kocası Ebu Mabed bütün gün otlatmaya çalıştığı halde bir türlü karınlarını doyuramadığı koyunlarıyla birlikte eve gelince kovadaki sütü görecek ve
Ama bu, ey Ümmü Mabet, bu süt dolu kova da neyin nesi? Koyunlar burada değildi. Kaldı ki burada olsalar da hiçbirinde süt yok.
diyecekti. Gözü önünde yaşanılanlara şahit olan büyük kadın tane tane konuşuyordu ve
Allah'a yemin olsun ki bugün buraya çok mübarek birileri geldi.
diye başladı ve yaşadıklarını anlattı teker teker. Ebu Mabed de heyecanlanmıştı.
Bana biraz tarif edebilir misin?
Diyordu. Belli ki bir yerlerle bağlantı kurmuştu. Adeta Efendimizin fotoğrafını çekmişçesine anlatmaya başladı Ümmü Mabed.
Nur yüzlü bir adamdı. Güzel ve parlak bir yüzü vardı. Yaratılışı güzel ve şekil itibariyle de vücudu düzdü. Ne göbeği öne çıkmış ve karnı büyümüştü, ne de başı küçük ve kusurluydu. Orta büyüklükte güzel mi güzel ve mutedil bir vücut yapısı vardı. Gözleri siyah, göz kenarları da uzundu. Sesinde kadife gibi bir yumuşaklık vardı. Omuzları geniş, sakalı da sıktı. Kaşları uzaktan dikkat çekecek kadar belirgin duruyordu.
Sükût buyurduğunda üzerinde bir vakar, konuştuğundaysa meclisinde insiba hakimdi. Konuşmasına Allah'ın adıyla başlıyor ve hep onu yücelterek devam ediyordu. Uzaktan bakıldığında insanların en güzel ve alımlısıydı. Yakınına yaklaşıldığında ise cemal ve ihsanın kemalini temsil ediyordu. Konuşmaları tane tane ve kulak tırmalamayacak şekilde ne az ne de çoktu. Mantığı şiir gibi akıp gidiyordu. Ne herkesten üstte kalacak kadar çok uzun boylu, ne de insanlar arasında seçilmeyecek kadar kısaydı. Görünüş itibariyle sanki o iki dal arasında duran üçüncü bir dal gibiydi. Üç kişi arasında altın gibi parlıyordu ve görünüş itibariyle onların en güzeliydi. Arkadaşları etrafında pervane gibi dönüyorlar. Bir beyanı olduğunda ona kulak veriyor, ondan bir emir südur edince de koşarak bu emrini yerine getiriyorlardı. Etrafında dört dönüyor ve her arzusunu yerine getirmek için de hiçbir isteksizlik emaresi göstermeden ve gönülden isteyerek koşturuyor, adeta birbirleriyle yarışıyorlardı.
Ebu Mabed'in gözleri dört açılmış, sanki yuvasından çıkacak gibi olmuştu. Meğer evde yokken hanesine saadet güneşi gelip konmuş da haberi yoktu. Hanesine teşrif eden misafirini bu kadar tafsille ve detaylı bir tarifle kendisine aktaran hanımına heyecanla
Vallahi de bu, şu bize bahsedilen Kureyş'in adamı olmasın.
dedi ve arkasından da şunları söylemeye başladı.
Ne kadar isterdim. Ben de ona yetişeyim ve onunla arkadaş olayım. Şayet bir gün buna muktedir olursam Mekke'de duracak ve avazım çıktığı kadar bağırıp dünyaya onun faziletini anlatacağım. Önemli değil. İnsanlar bu sesin nereden geldiğini bilmesinler. Çünkü önemli olan sesin sahibi değil, sesin anlattıklarıdır.
Bunu dedikten sonra Ebu Mabed duracak ve duygularını şiirin kalıplarına dökerek Efendimiz'e anlatmaya başlayacaktı.
Çok geçmeden de Kabe'de yankılanan bir ses duyulacaktı. Bu ses Ümmü Mabed'in çadırına uğrayan iki arkadaştan bahsediyor ve onların bu çadıra nasıl bir bereket getirdiklerini anlatarak Ümmü Mabed'in nasıl Müslüman olduğundan bahsediyordu. Bütün dikkatler bu iki arkadaşın kimliğine çevrilmişti. Adam Muhammed ve Ebu Bekir diyor ve memeleri kurumuş koyunlarının nasıl süt verdiğini nazara vererek bu iki ismin faziletini öve öve bitiremiyordu. Hazreti Ebu Bekir'in kızı Hazreti Esma, haberi alır almaz bir çırpıda bu sesin geldiği yere gitti. Zira o ana kadar ne Efendimiz'den ne de babası Hazreti Ebu Bekir'den bir haber alabilmişlerdi. Sadece Mekke'den çıktıklarını biliyorlar ama nereye gittiklerini ve bu yolculuk esnasında başlarına nelerin geldiğini bilmiyorlardı. Bu adamın sözlerine kulak verdikten sonra anlamışlardı ki, Efendiler Efendisi ve sadık yari Hazreti Ebu Bekir, Medine istikametinde yol alıyorlardı. Yolculuk sırasında yaklaşık 80 hanelik bir köyün yakınından geçerken, burada başka birisiyle daha karşılaşmışlardı. Büreyde İbni Huseyb adındaki bu zata önce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sordu. "Sen kimsin?"
Ben Büreyde'yim.
diye cevaplamıştı. Bunun üzerine tebessüm etmeye başlayan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ebu Bekir'e döndü ve "Ya Ebu Bekir, işimiz Berdü Selam'a ulaşıp sulha erdi." İltifatında bulundu. Yine sordu. "Peki nerelisin?"
Eslem'denim.
diyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yeniden sadık yarine döndü. "Artık esenlik ve silme ulaştık demektir," dedi. Belli ki aldığı cevaplardan tefeülde bulunuyor ve kulağına gelen sese paralel yorumlar yapıyordu. Belki de bu kadar zorluklarla başlayıp sıkıntılarla devam eden yolculuğun yorgunluğunu latifelerin enginliğinde yumuşatmak istiyor, böylelikle yol arkadaşlarına da tebessüm ettirmek istiyordu. Yine Büreyde'ye döndü ve "Peki kimlerdensin?" diye bir kez daha sordu. Büreyde
Sehm oğullarındanım.
cevabını vermişti. Mübarek yüzlerini yeniden yol arkadaşına çevirdi ve Artık ok yaydan çıktı ve hedefini buldu buyurdu. Anlaşılan tesadüfe yerin olmadığı bir dünyada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Celle Celaluhu'nun karşısına çıkardığı böyle bir tabloyu değerlendiriyor, eşyanın perde arkasından kendisine sunulan mesajları alıyor ve bu bilgileri de latife yollu bir üslupla Hazreti Ebu Bekir'le paylaşıyordu. Sonra da oturup uzun uzun konuştular. Kendisiyle böyle latifeli şekilde konuşan kişiyi merak etmişti Büreyde. Onun için sordu.
Peki sen kimsin?
Abdullah'ın oğlu ve Allah'ın Resulü Muhammed buyurdu efendiler efendisi. Evet, bu kadar duruluk ve duruştaki ululuk ancak bir nebide olabilirdi. Bir anda tavrı değişivermişti. Meğer aradığı kısmet ayağına gelmişti de haberi yoktu. İçinden gelerek
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh.
dedi. Artık Büreyde Müslüman olmuştu. Ancak o bu yolda yalnız değildi. Çok geçmeden kendi kabilesinden onunla birlikte olan herkes, onun tercih ettiği bu yeni dini kabullenecek, hiçbir baskı ve zorlukla karşılaşmadan gelip teslim olacaktı. Hamd makamında şunları söylüyordu.
Hiç zorlanmadan ve sadece itaat düşüncesinden hareketle Sehm oğullarından gelip de Müslüman olanlardan dolayı Allah'a hamdolsun.
Ve kabilesinden Müslüman olanlarla birlikte Habibi Zişan Hazretlerinin arkasında saf tutup yatsı namazını kılacak, böylelikle Mekke'de yaşanan nedrete inat ve daha Medine yolundayken nasıl bir ikramla karşılaştıklarını fiilen göstermiş olacaktı. Sabah erkenden koşarak huzura gelen Hazreti Büreyde coşmuş ve bu coşkusunu ifade sadedinde Habibi Ekrem'e şunları söylüyordu.
Ya Resulallah, senin gibi birisi Medine'ye girerken yanında sancaktarsız olmamalı.
Daha bunu söylerken bir taraftan da sarığını çözmüş ve mızrağına bağlamaya başlamıştı bile. Böyle gönülden gelen bir tepkiye karşı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de sesini çıkarmayacak ve artık Hazreti Büreyde Medine'ye gelinceye kadar Allah Resulü'nün önünde yürüyecekti.